Günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? Ben işe gidiyorum. Ufak bir vlog çekeyim dedim yolda. Şu anda Fuxinglu sularında işe doğru gidiyoruz. Güzel bir sabah, hava soğuk. Soğumaya başladı yavaş yavaş. Aşırı yağmur vardı, sıcak vardı. Şu an böyle hafif böyle kasvetli, kapalı bir hava var. En sevdiğimden. Güzel yani şu an Şanghay'da güzel bir gün. En güzel zamanı diyebiliriz Şanghay'ın Ekim-Kasım ayları. Şöyle size bir etrafı göstereyim. Diye gidiyoruz. Şu anda Uber'le gidiyorum. Şimdi bazen motorla gidiyorum. Onunla ilgili de bir şey çekerim. Bazen de böyle motor ofiste kalıyor. Uber'le gidiyorum. Dayıyla beraber. Dayı sağ olsun götürüyor. Uber şu an Çin'deki bir firma tarafından alındı. Çinlileştirildi. Siz bizim Çinlileştiremediklerimizden misiniz? Diğer her şey gibi o da Çinlileştirildi. Ama çok iyi çalışıyor yani. Çok fazla araba var. Kolay bulunuyor. Böyle rush hour, maş hour dinlemeden bulabiliyorsunuz yani. Ve taksiden tabii daha ucuz. Yani burada da taksiler çok kullanılıyor. O yüzden taksiler de genel olarak şey yani bakımsız, pis. Ben çok dert edeceğinizi düşünmüyorum. Belki bazılarınız eder, ben etmiyorum ama tabii Uber arabaları bir nebze daha temiz. Hatta temiz yani çoğu zaman. Taksiler gibi değil. Öyle yani. Burada bir de tabii motor demişken motor ulaşımı da aşırı revaçta olan bir şey. Yani bildiğin neredeyse highway'de dahi, ana yollarda dahi motor yolları var. O yüzden motorla ulaşım çok şey, ne derler? Uygun, convenient <laughs> diyelim. Şimdi farklı bir yer işaretlemiştim. Yani bir 100 metre ilerisi. Ha.
就这儿吗？
这里这里，谢谢你啊，再见。
没关系，再见再见。
再见。
好，可以开门了啊。
啊，拜拜。
<clears throat> Sonra böyle iniyoruz. Bir de güzel oluyor. Bozuk yok bilmem ne. Para çıkar ver. <coughs> Derdi olmuyor. Ne oluyor? Direkt bay bay diyorsun, geçiyorsun. Bir de motorlardan bahsediyordum herhalde. O yüzden burada motor kullanmak... Ne yaptım be teyze ben? <clears throat> Kolay gelsin. Burada motor kullanmak bayağı uygun bir şey yani. Herkes her yere motorla gidiyor. Ve nasıl diyelim, atıyorum 30-35 yaş grubu çalışan böyle beyaz yaka tayfa dahi elektrikli motorlarla gidiyor. Elektrikli motorlarla ilgili ayrı video yaparız. Şimdi ben ofis binama geldim. Bakın motorum orada. Şu arkadaş. O arkadaşla da ayrı bir video çekeriz. Şimdi taksiye Uber'e ne kadar ödediğim geldi. 14 yen ödemişim. Direkt benim Alipay account'umdan ödemeyi alıyor. Alipay'de PayPal'ın Çinlisi gibi düşünün. Alibaba'nın uygulaması. Falan filan. Inter Milan. Şimdi ofise geldim. <clears throat> Böyle sizi selamlıyorum, öpüyorum. Durmak yok çalışmaya, mücadeleye <laughs> devam. Hadi bakalım. Bay bay.